Rüyada al renk görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Al renk görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada al renk görmek. Al renk rüyada al, kırmızı renk gören kişinin işleri çok çabuk olacak demektir. Yelesi ve kuyruğu siyah ve diğer yerleri kizil olan böyle bir atı rüyada görmek, izzet ve yücelige, bazı tabirciler zengin bir kadına. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.